Herkese yeniden merhaba. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız. O tam bir harrypotter manyağı. Ben de ona böyle bir pankart hazırladım. Ve onun yanında bir sürü daha böyle küçük küçük kartlar işte. Neyse hepsini göstereceğim zaten. Aynı zamanda arkadaşımla beraber, Dilan'la beraber ona çok güzel hediyeler aldık. Eminim gördüğünde çok şaşıracak. Çünkü ona hediye aldığımızı bilmiyor aslında. Hani çünkü biz ona doğum günü hediyesi olarak işte gimbal almıştık. Kamerayı sabitlesin diye işte aparat diye düşünüyor. Zaten bana hediye almışlardı. O yüzden hediye almazlar diye düşünüyor olabilir. Ama Dilan da beni çok iyi tanıdığı için <laughs> bence muhakkak ona bir şey aldığımızı düşünüyordur ama bu kadar şey aldığımızı tahmin etmiyordur bence. Bir saate falan Dilan gelecek. Evi süsleyeceğiz. Doğum günü de şeyde kutlayacağız. Ablam yan binada oturuyor. İşte yeni yıl vlogundan zaten görmüşsünüzdür eğer izleyen varsa. Gene aynı eve gideceğiz. O evi böyle süsleyeceğiz, edeceğiz falan. Ona Harry Potter'ın pastasını yaptım. <laughs> Zaten bundan önce o videoyu yükleyeceğim herhalde. Pastanın yapım aşamasını herhalde bu videoyu yüklemeden önce onu yüklemiş olurum diye düşünüyorum. O yüzden onu izlemek isterseniz de kanala girip izleyebilirsiniz. <laughs> Böyle yani. İyi, güzel oldu. Evet, bunları hazırladık, koyduk. Dilan bir şey demek ister misin? İlk defa vlogumdasın, bir şey de. Çok heyecanlı.
Etrafıma alkışlar koyacak mısın editte?
Hayır.
Tamam.
<laughs> Bunları hazırladık. Ay çok güzel oldular. Dın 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 dın. Mertcan, kafayı yemeye hazır mısın? Çünkü biz kafayı yedik. Bunlar da yeni yıl hediyeleri diye var. Şunları güzel koysaydık. <laughs> Hepsi mahvolmuş. Ölmüşler. Yeni yılda beraber olamadığımız için hediyelerimizi de veremedik. Beyza iki de ağacı bozmamış. Ağacımız birazcık inmiş ama neyse. Böyle konsept oldu en azından. Durmayacağı tuttu bunun da. Hah. It's happy birthday. Not happy birthday. 30 yaşına giriyorsun Mertcan. Aranızda tek 20'lerde ben kaldım.
Peki sandalyenin tepesinde <laughs> ne yapıyorsun?
Bir de şey, Ceren 20'lerinde değil mi?
Evet. Ceren'in sırları bir sonraki vlogda.
Neden?
Bilmiyorum canım, öyle istedi.
Ceren'in sırları bu şey sadece tıklanma almak için. Ceren'in tüm sırlarını öğren ama Ceren kim falan kimse tanımıyor Ceren'i.
Tamam işte.
İlk defa biri beni çekiyor yani. Ben tripodla çekmiyorum. Bu çok garip bir hismiş.
Aman ne heyecanlı.
Çok garip bir hismiş. Hadi gelin pastamızı gösterelim. Evet, dediğim gibi bu videoyu yayınlamadan önce pastanın yapım aşamasını yayınlamış olacağım. İzlemek isteyen gider bakar.
Çok kibarsın <laughs> takipçilerine.
Ve Dilan biliyor musun? Asla gıda boyası kullanmadan yaptım.
Bu pembe ve yeşil rengini gıda boyası kullanmadan yap.
Peki. Yani tamamen sağlıklı mı yiyeceğiz?
Evet.
Peki biz bunu istiyor muyduk? <laughs> Sus.
Yani diyete geçmemiş miydim?
Hayır.
Mertcan açınca gözüksün.
Açayım mı?
Sürpriz olsun.
Hayır.
Dilan'ın huyu her şeye hayır diye cevap vermesi. Hayır diyor ama yapıyor yani, anladın mı?
Anladın mı? Oradan bir cevap gelecek. Bir dakika dur.
Mertcan'ı bekliyoruz. Hala gelmedi. Artık tüm
Çağla, bu doktor mükemmel şeyler yapıyor.
estetik mi yaptıracağım?
Neden olmasın?
Burnunu mu yaptıracağım?
Burnumu yaptıracağım. Bir şey söyleyeyim mi?
Yaptır.
Artık kimse gerçek değil Çağla.
Vallahi mi ya?
Kimse değil. Sen bile gerçek değilsin. Aslında sen burada yoksun.
Mertcan artık gelsin. Hesapta çocuk ne dedi? 2'de 3'te gelirim dedi. Saat 4 olmadı.
4 oluyor neredeyse.
Saat 3.30.
Ben abartmayı severim.
Saat 9 oldu akşam. Hala yok.
<laughs>
Aya benzer yüreğim.
Neye benzer götüm.
Doğal olarak takipteyim. Bu arada benim sesim çok güzeldir. Söylesene Dilan, sesim güzel olduğunu insanlara anlatır mısın?
Arkadaşımın sesi çok güzeldir. Size bir örnekle açıklamak istiyorum hemen bunu.
Bir şey söyleyeceğim. Harbiden sesim güzeldir bu arada.
Evet, çok güzel ses.
Ama sesi kısık şey yap.
Açık sesi son ses.
Seviyorum aşkım.
Şimdi bir yurdum insanıyla Mustafa Sandal karışımı bir şey oluyor aslında.
Niye ben 90'lar seviyorum? Mustafa Sandal da severim.
90'lar seni sevmiyor. Söyleme şarkı.
90'lar sevenler videoyu durdurup aşağı 90'lar seviyorum. Yorum almak için ben. <laughs> Öyle şeyler yapıyorlar ya. Burada videoyu durdurup 90'ları seviyorsanız aşağı yorum olarak bırakın falan diyormuşum. Hayır, böyle bir şey. İyi ki doğdun Mertcan.
Herkes birbirini çekiyor.
Oh my god. Bu Harrypotter müziği değil mi? Harry Potter o mu?
Hayır, telifsiz bu.
<laughs> Ay şey telefon.
Telifsiz, merak etme. Sonunda geldi saat gece oldu falan.
Ama gece geliyorum şimdi yasaktan sonra.
Ama yasaktan sonra.
Kaplar.
Geçen sene sana doğum gününde aldım çorap. Ama
Bir sene sonra giydi. Oha, ne yaptınız siz böyle?
Bunlar Çağla'cığımın eseri. Ortadaki de benim.
Ya Çağla.
Ortadaki...
Yılbaşı ağacı.
O şey be, yılbaşından kalan. O senin için değil.
Aa tamam, pardon.
Ama senin için kaldırmadı Beyza.
Beyza bir anda buradan selam söylüyorum.
Biz hocam bunu ben tasarladım biliyor musun?
Beyza'cığım.
Sen mi tasarladın?
Bak Mertcan yazıyor, görmüyor musun?
Aa, asla görmedim.
<laughs>
Happy birthday. Ama şey Voldemort.
Evet. <laughs> Çok tatlı değil mi?
Şey bu da Dilan.
Aynen.
Ya çok tatlısınız. O zaman neler?
Evet. <laughs> O zaman <laughs> Beyza da duşta kaldı, dur ya.
Neler? Beyza? Aa!
Ay
Bir şey de ben o yok sanıyorum.
bir soracağım ya, su gitti.
A Beyza. O yüzden güvenlik şey diyor.
Sıcak.
Diyor ki ne problem yaşadı bunlar acaba yine? Bak hemen
Getiriyorum su.
Said, let's get out of this town, drive out of the city, away.
Friends'ten bir sahne gördüm. Ben böyleyim. Dur bakayım sevmeye çalışayım şunu falan.
Friends zaten başlandığı zaman bir anda bitiriliyor abi.
Evet, bir de 24 dakika çünkü.
Evet, bölümler 24 dakika, o yüzden Friends'e başla.
Aa. Ben sanıyorum ki 50 dakika falan bir saat.
Aa.
Ay. Doğum gününe. Deyip her şeyi yıkıyoruz falan böyle.
Ama zehir koymuşsunuz aslında.
Ya amacımız bu seni çağırmamız. Mertcan'a şöyle bir şey çıkarttım. Buna böyle doğum günü dileklerini yazsın diye.
Bu senin doğum günü dileklerin mi?
Senin, yok benim dileklerimi yazmış.
Tamam, Çağla şeye gidecek, okula gidecek ama okula ne alaka?
<laughs> O ne demek lan?
Şu anda okula git.
Çağla okula anaokuluna başlıyor.
Ne oldu be?
Asla birbirimize bakıp biz de
Ben neyi anlamadım?
Vlog çekiyoruz.
anlamıyoruz.
Çağla bana salata niye vermiyorsun?
Çekemiyoruz diyor. Salata mı istiyorsun?
Acı mı?
Evet lütfen. Çağla'ya misafirliğe gitmişizdir. Bu aç kaldık.
Ben ne dedim biliyor musun? Dedim ki sanki dedim modern gün yapıyormuş gibi değil miyiz şu anda dedim.
Ama şey...
Ama Britney Spears çalıyor arkada.
Evet.
Birthday Mertcan.
Ya bu çok şeker. Bunu mu sen tasarladın?
Hı hı. Bu arada bunu fotoğraf zaten vardı. Sadece şuraya 30 koydum. Mum koydum.
Hı hı. Ya niye 30'a bastırıyorsun?
Çünkü 30 yaşına giriyorsun.
Salak!
30'um ne yapayım? 30'um işte.
Sen Çağla Birand donuna kadar.
Yeter değil neyse ki. Neyse ki
Donuna kadar döşemiş Çağla Birand seni.
Ama Ceren'in hediyesini demiyorsun.
Yeter!
<laughs> Ceren'i mahvediyorum.
Ama Ceren'in hediyesini
<laughs> Yırtıyormuşuz sonra.
Sen Ceren'e hediye mi aldın?
Arkaya mı gitti?
Hayır. Bir Çağla Birand kolay yetişmiyor. Evet.
Beyza hediye olarak sana evi bıraktı.
Evimi verdi. Ah teşekkürler aşkım.
Beyza hediye olarak sana evi bıraktı. Buradan.
Çağla buralardaki salaksız şeyleri koyma, tamam mı? Yapma.
Bana şuraları koyma demeyin çünkü bu videoda çıkan herkes bana koyma dediğinde koyarım.
Çağla...
Beyza'yı koymadan.
Boynu var.
<laughs>
Beyza'yı koyamadım.
Kız. Kız Beyza.
Ay geliyorum ya vallahi.
Ay bir hazırlanamadın kız, akşam ne yapıyorsun? Baloya mı gidiyorsun?
Sana hazırlıklanıyorum bebeğim. Her şey senin için.
Baloya mı gidiyorsun aşko?
Evet aşkım. Yere.
Yaşam da bitti sayısızca aldatmanın.
Mutlu yıllar sana.
Sana mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Hediye beklemiyordun değil mi?
Niye böyle bir şey yaptın? Bu çok fazla bir şey bu ya.
Ne olacak?
Abi doğum günün yani.
Evet, doğum günü saçmalama.
Ya şok.
Senede bir yapıyoruz zaten.
Bir şey diyeceğim, niye yaptınız bu kadar masraf ya? Gerçekten.
Niye yapmayalım?
Çünkü hepimiz batmış bir durumdayız biliyorsunuz değil mi?
Evet. Yes. İstediğin vardı ya.
Ta beni çekilişe etiketlediğin gün aldım zaten ben onu sana.
Ya sana inanamıyorum.
Ben seni Hogwarts'sız bırakır mıyım? Neyse sevmesem de.
Aynısından alacaktım ama Dilan benden önce aldı.
Evet, <laughs> öyle oldu biraz.
Ve şansı öğrendim biliyor musun Dilan'ın da aldığını.
Yoksa aynı anda sana iki tane Hogwarts olursa bir tane sen kullanırdın.
Ay bir tanesi bana kalırdı.
İnanamıyorum.
Doğru söyle, bekliyor muydun, beklemiyor muydun?
Asla.
Hiç beklemiyordun değil mi?
Hayır.
Bu sefer bayağı sürpriz oldu. Nihayet bir sürprizi becerdik.
Bayağı sürpriz oldu. Dedim ya. Gördük bir anda ellerinde 500 tane paketle geldiler ve şok oldum.
Canlı ki.
İnanılmaz, yani inanılmaz sürpriz oldu bana. Ya zaten deli gibi şeyler hazırlamışlar. Bu kadarını yaparlardı ama gerek yoktu.
<laughs> Çünkü sen çok gereksizsin.
Çok fazla şey yapmışlar çünkü. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ağlayacağım. Hadi aç artık.
Hadi aç artık.
Ben heyecanlandım.
Sizi çok seviyorum.
Birthday.
Aa, Nutella.
Ay çok güzel.
<laughs> Çok tatlı.
Ben de istiyorum. Al Beyza'cığım.
Ya.
Nutella.
Ya biliyorum.
Sen biliyor musun hediyeleri?
Söyledi de görmedim.
Böyle de canlı kanlı görmedi.
Görmedim. Evet.
My God.
Aynı şeyleri almayalım diye birbirimize haber veriyoruz çünkü.
Mantıklı ama doğru.
Yastıklar her yer mi kalmayacaktı?
Ya evet.
Pardon ya.
Mertcan, bu nasıl bir tehlikeli?
Ya çok şey ya. Biliyorum yapacaklarını da ama şey insan şey oluyor ya.
Bu kadar beklemiyordum.
Ya sağlar.
Kalbin değil mi?
Aslında hediye aldılar ki bana.
Hadi o zaman cheers gelin. Woohoo! Happy birthday bebeğim.
Ama Beyza şey gizli.
Teşekkürler.
30.
Asla gözükmüyor.
Beyza bakar mısın giymiş özel.
İyi ki doğdun. Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
İyi ki seni.
Sana özel giymedi. Salak Teoman'a özel giydi o.
Biliyorum olsun ya.
Yani iyi ki Çağla sayesinde seni tanımışım.
<laughs> Evet iyi ki ben de Çağla sayesinde seni tanımışım.
İyi ki ben de Dilan sayesinde Mertcan'ı tanımışım.
Bu da mı varsa?
İyi
İyi ki.
Ya.
ki Dilan'ı tanımışım. İyi ki Dilan'ın sayesinde Mertcan'ı tanımışım falan filan böyle.
Zincirleme, evet, hepimiz kelebek etkisiyiz şu an.
Evet, kelebek etkisi aynen.
Ya ben asa aldım.
Evet.
Islak bebeğim. Aşkım benim.
Bir şey bak bunu bekliyordum ama bunu bile demiştim ki umarım almamıştır demiştim.
Çok güzel şırafa. Ah bacağım. Ama bu ne arkadaş?
Çağla'ya. Sana demiştim Çağla biliyorsun.
Burası yığın oldu. Bu yılbaşı hediyesi gibi oldu zaten.
Aynen ya. Ya bir şey söyleyeyim bak, ikisini hakikaten böyleyim.
Harmony.
Aldıkça böyle yetmiyor bana.
Çağla.
Sanki diyorum ki bunu, ay buna da bayılır. Ay şunu da alayım.
Ama yapma.
Ay.
Dın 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 dın.
Hangisinin asası bu?
Oha! Oha!
Harmony.
Çok güzel.
Oculus Reparo. <laughs>
Herkes artık yaparsın çılgın.
Bir yaşında bebeğim. Bir dakika, bir dakika.
Alacaksın onu. Cadılar Bayramı'nın.
Bunları hepsini sen mi aldın?
Evet.
Bunları Dilan aldı. Daha benimkilere geçmedik.
Ya bu da almış ya.
Daha geçmedik onlara.
Bak ne yapacağım. Wingardium Leviosa.
30 yaş çok kıymetlidir.
Teşekkürler. 30 ya çok kıymetli.
Neden biliyor musun? Yaşlanıyorsun çünkü aptal!
Hocam senin bitti mi hediyelerin?
Bitti aşkım, bu kadardı artık
Peki.
Bitti mi?
bir şey.
Artık
Emin misin falan diyor.
Artık donumu mu çıkarıp vereyim, ne yapayım daha
bitti yani.
Ay Çağla o
bitti.
Bu buradaki bitti mi bitmedi gibi
çantayı gördüm orada bir şey o
Bir
oldu.
benim çantam mı?
de daha bu da vardı, bunu da verdim.
Senin de çantan. Oğlum çok
Neyse
Ne
Aa!
tatlı Jelibon.
Yok bir şey
Torba değil de böyle bez çanta alayım dedim ki hani kullanırsın diye.
Ya çok tatlı. Evet çok güzel.
Aile gibisiniz, ne güzel.
Çağla ne yaptın?
Bir şey söyleyeceğim. Bunu giy, yastığı da al, git takıl.
Çok güzel.
Takım
Tişört.
Aa.
Çok güzel.
olmuşuz resmen ha.
Ama şey şimdi ben...
Bir soğuk da.
Sence ben de fotoğraf çıkartmamış olabilir miyim? <laughs>
Sen bunları yaptırmışsın ya, o yüzden düşünmedim.
Hayır tabii ki de.
Aç bakayım.
Bana da hep Dilan'la fotoğraflarım var. Sen de çok az fotoğrafın var dedi.
Evet. En çok bende var.
O yüzden ben de sadece benle olan fotoğraflarını çıkarttım.
Aa.
Aa!
Çıkmış.
Aa, bu çok iyi. Baksana.
O yüzden sadece benle olanları çıkarttım.
Yerim. Çok güzelsin.
Gözlemiş o. Şu açmış
Bu kadar.
Güzeller.
Çağla.
Son dönemde bu kadar yakın arkadaş herkes bunu yakalayamaz. Bu çok özel bir şey.
Evet, evet.
Kıymetimizi bil aptal.
Evet.
Yıllardır birbirinizi sanki şey hani tanıyormuşsunuz gibi.
Çağla bunlar ne? Senin boyun posun devrildi. Bunları alma sakın.
Bakayım, ben de merak ediyorum neler almış.
Ay bunlar hep yapıştırmış Çağla ya. Yeni harrypotter çorabı ayağımdaki.
Ya Potter'cı.
İnanmıyorum sana.
Çorap seviyor.
Güzel.
Çok tatlı. E tabii aynı şey olabilir.
Sen de istemiştin ya aynı çerçeveden. Ama
Abi çok güzel
Evet. Çünkü
arkasına bak.
ya.
Dilan'ınkini kıskanmıştım.
Arkasına bak.
<laughs>
Bakayım.
Arkada şuradaki da koydum.
Aa.
Bunu asarsın panoya.
Tamam.
Bir dizinin fragmanı falan gibi durmuyor mu? Ya da caption'ı gibi.
Bir dakika, bunu Dilan'a yapmıştı, sana yapmıştı
Evet.
Aha, çok hoşuma
değil mi Çağla?
Aynı çerçeveden Dilan'a da almıştım.
gitti.
Mertcan çok istemişti. O yüzden Mertcan'a da aldım.
Mertcan istememişti. Mertcan kıskanmıştı.
<laughs>
İstedim ya. Çağla bu ne?
Bu ne Çağla?
Bilmem.
Aa, nasıl bilmiyorsun?
Biliyorsun.
Abi uzun zaman o kadar aldım ki önceden.
O kadar uzun zamandır duruyor ki senin torban. Ha gayret.
<gasps>
Aa, çok sevimli.
Aman. Aman.
Bak bu çok güzelmiş, evet.
Açık mı?
Oo, aynı sana benziyor.
Oyuncak seviyor ya.
Olmazsa olmaz.
Aa, bu Sinan'ın hediyesi.
Aa Sinan.
Evet.
Çok tatlısın
Aa, hoş.
Bak üzerine Sinan yazmış.
Sinan. Aa Sinan sen de buradasın tatlım. Seni küçük yaramaz.
Ya kötü.
Ya çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Sinan hani ne seviyor ne seviyor. Zaten defter aldığını sevdiğini bildiği için.
Evet.
Geçen de defter almıştı ya.
Aynen.
O yüzden defter aldı.
Ben defter koleksiyonu yapıyorum manyak gibi, biliyor musun şu an? Evet yani yapmışım ama haberim yok.
Aa.
Şimdi ayrıca teşekkür edeceğim ona.
Sticker'ı var ya.
Defter.
Bunu
Evet, defter çok
Çapulcu
ben de görmüştüm
sevdiğim için.
haritası.
Çağla. Çok güzel bir defter
Ama
Çağla sen bunları nereden buluyorsun?
bu.
içini aç.
Boyun posun devrilmeyi.
Çapulcu haritası ne be?
Harry Potter.
Çapulcu haritası. Haritayı açıp orada geziyorlar ya.
Harry Potter.
Aç içini.
Ha, okey.
Sevdi Hogwarts seni çağırıyor. Büyülü bir yıl seni bekliyor. 9.01.2023 Çağla Hermione Granger.
<laughs> Bir tane çıkartma koydum. Çok güzel.
Bundan bana vermiştin daha önceden biliyorsun ben hala yapıştırmadım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hakikaten Çağla'ya benzemiyor mu? Şu tipi Çağla'ya benziyor bak bu kız.
Evet biz biliyorsun şey.
2 yıldır Cadılar Bayramı'nda Hermione ile Harry olacağız
Yok ha.
Bol bol defterim oldu, bol bol defterim.
ama olamıyoruz bir türlü. <laughs> Bir sürü defteri var.
Geçen sene niye olmadın? Hadi bu sene şeydi korona morona.
Geçen sene sahneye çıktık.
Sahne için olmadık. Her şey sahne içinde.
Ha, doğru hatırladım.
O da var.
Ay bitmedi.
Oo, dur bitmemiş.
Bir hediyem daha var.
Abi ya.
Çağla benim yaşlarıma dikkat et.
Dansöz çıkaracağım sana şimdi birazdan.
Çılgınlar gibi. Aç şimdi. Ben de merak ediyorum.
Tansiyonum düştü bir dakika. Çok heyecanlandım abi ya.
Neler geliyor?
Heyecanlandım, aç artık.
Yatırım yapıyor.
Biliyor musun ne olduğunu içinde?
Çünkü benim hediyemde o yüzden bilmiyorum.
Şuradan da açsam mı? Şuradan açmamışsın.
Oha Çağla ne yaptın? Şimdi tansiyon düşecek kesin, bir dakika dur.
Ama var ya.
Bakayım. Hii, kokulara bak.
Ne yaptın Çağla? Bunu nasıl
Aa, Çağla çok güzel.
Ben bunu gördüm
yaptın?
Güzel.
Bunu sen yaptın. Bir yerden almadın bence.
Almadım, evet.
Evet, tahmin ettim.
Bunlar çıktı, çerçeve yaptırttım.
Yani yoktur zaten.
Çünkü bulamadım, bunlar hiçbir yerde yok.
El emeği göz.
Filmin içinden bir şey olsun dedim. Bunlar da filmdeki gazete şeyleri olduğu için çıkartmak istedim. Gazetedeki haberler yani.
Evet.
Artık bir süre Harry diye
Önemli.
Bak
ağlamazsın. Tamam mı?
Bence de yani artık yeter.
ben Dilan ve Çağla. <laughs> Şu da Beyza. Bir şey diyeceğim, gerçekten inanamıyorum size yani.
Beş kadehine kadar izledim sinemada, sonra bir daha gitmedim. Bir daha izlemedim yani.
Gerçekten inanamıyorum size. Ya çok teşekkürler ya. Bu kadar gerçekten gerek yoktu.
Daha bitmedi ki.
Daha bitmedi.
Ne bitmedi, nane var.
Ya,
Daha bitmedi.
Bitti.
kız sende de mi var?
Bir sürprizimiz daha var.
Hediyelerin için çakalım gel.
Çakalım.
Hediyelerine.
Muhteşem hediyelerini içiyoruz. Hadi bakalım.
Ne oldu?
Boğazımda kaldı.
Çok iyi.
Oha.
Oh my god.
Ama poz.
He said, let's get out of this town, drive out of the city, away from the crowds. I thought heaven can't help me now, nothing lasts forever.
Bu arada Ceren, seni ilk defa kamera görüyor. Bir şey söylemek ister misin?
Ay şu an çok heyecanlıyım. <laughs> Bunun sesi paylaşılmayacak değil mi? Çok heyecanlıyım. <laughs>
Asla umurumda değil şu an. Ceren'in tek umurunda olan şey paradır arkadaşlar.
Aa deme öyle.
Hayır öyle.
Ya ben...
YouTube kanalında severek takip ediyorum.
Asla izlediğini düşünmüyorum.
<laughs> Bizi izlemiyorsunuz ya. Bu arada ya.
Yemin ediyorum
İzlemiyor.
Ne Mertcan'ı ne beni izliyor var ya.
izliyorum. Vallahi izliyorum.
En son ne çektiler?
Yorum da yaptım.
Doğru, tamam.
En son yılbaşı şeyini izledim.
Evet, çünkü onda sen de vardın. FaceTime'dan araşmıştık çünkü.
Aptal en son yılbaşındaki kek şeyi yaptı en son.
Peki bak soru.
Abi benim zamanım mı var?
Evet, pastayı hazırladık şu an. Dilan oyalıyor Mertcan'ı. Ay, yaptığım pasta bu. Abi nerede kaldınız?
İyi ki doğdun Mertcan. İyi ki doğdun Mertcan. İyi ki doğdun, iyi ki
Mutlu yıllar sana.
Bir şey istediğimi biliyorlar.
Güzel, pastayı ben yaptım bu arada.
Evet, Çağla yaptım ben.
Ben yaptım pastayı. <laughs>
Hadi şuradaysa eğer, sabitlediysen gel buraya.
Hep dün bunu yapıyordum ben. Dün ben bu pastayı yapıyordum. O yüzden YouTube videosu çekiyordum.
Aa!
Evet.
Ben de sanıyorum işte ikiniz birleştiniz dans ediyorsunuz.
Hayır. Ben dün bu pastayı çekiyordum.
Hadi geç bu tarafa üfle.
Aha.
Dile.
On.
Benim için para diler misin? <laughs>
Hepiniz için, hepimiz için.
Hepimiz.
Dilan'a sigortalı bir iş dile.
Çok sağ ol Ceren. Tamam, dur dur dur. Şeyi vardır.
Çağla senin yaptığına inanamıyorum.
Uçağı. Bunda hiçbir gıda boyası yoktur.
Pastayı Aynen, hiç gıda boyası yok.
Şaka yapıyorsun.
Hiç gıda boyası kullanmadım biliyor musun?
Ne var?
Yani sana bunu yapacağımı tahmin ettin mi?
Ha, birlikte yaptığınızı yani birlikte yaptığınızı düşündüm.
Ha, buluşup beraber yaptık pastayı.
Yo, no. O anasıyla yaptı.
Ya da ne bileyim Ceren falan Sinan Minan bir şeyler yaptılar falan.
Ceren TÜBİTAK projesi ve okulla beraber sana oturup
Hayır. Güzel değil.
Ha.
Annemin çok büyük katkısı var.
Buna niye? Annem
gözükmeyecek zaten,
Ya annemin
çok yardım etti.
çekemiyorum.
yardımıyla yaptım çünkü hayatta çekiyor.
Şu an kamera çekiyor mu? O zaman çok teşekkür ediyorum.
1, 2, 3 ve
Evet.
Oğlum Allah cezanızı vermesin.
Korona olacağız hepimiz.
Nasıl olmuş pasta?
Bir dakika.
Ben yemedim.
Ellerimize sağlık, çok güzel olmuş Çağla'cığım.
Hmm.
Bir söyleyeyim mi?
Çok lezzetli ve çok lezzetli ve
Hafif.
Sana bir söyleyeyim mi?
çilekli aynen. Ve hafif aynen.
Pandispanya hazır almadım. Keki kendimiz yaptık. Her şeyi
Fark
Şaka yapıyorsun, çok
kendimiz.
ettim.
güzel.
Pandispanya hazır değil yani.
Ne pandispanya ben bayılırım yani.
Anası gibi.
Annemle beraber yaptık.
Her şey. Peki şunlar ne?
Onlar ne biliyor musun?
Maydanoz.
Ispanak.
Ispanak ben.
Nasıl ya?
Ispanak rengiyle onu verdim.
Hayvan gibi kocaman.
Ispanak rengiyle verdim.
Ispanak gerçekten.
Oha Çağla çok iyi olmuş ha.
Çok güzel.
Ha, okulun adı bu mu iyi?
Pastaya bayıldığını şuraya söyler misin?
Pastaya bayıldım. <laughs> Pastaya bayıldım.
Pasta çok güzel.
Hı?
<laughs>
<laughs> Ay çok güzel kreması.
Doğal. Kendimiz yaptık.
Güzel.
Kremayı da hazır almadık. Sadece...
Anladık.
<laughs>
<laughs>
Tamam, itiraf et, birinden yaptırdın, birinden söyledin.
Hayır, izleyince göreceksin.
Pelit mi?
Hayır.
Reklam veriyorum. <laughs> Şey mi?
Pelit mi? Pelit bizi bul.
Focaccia mı?
Divan.
Aa, divan.
Bizi bul.
Divana yaptırdın.
Divan.
Ben de başka çilek kalmadı hani?
Zıkkım ye.
Daha istiyor musun?
Bütün köpek çilek istiyordum çilek.
Ne azı be, bol bol çilek koydum.
Çağla pastayı bozduğumuza inanamıyorum.
Çilek de koyacak yer kalmadı hatta ya. O kadar çok çilek doldurdum ki. O zaman Mertcan.
Zaman. Hafta sonu.
Bir dakika.
Ay.
Yeni yıl dileğin.
Yeni yıl.
Yeni yıl ne ya? Doğum günü dileği. Yeni yılla doğum günü yakın ya.
Bu pastayı sen yapmadın.
Hayır.
Ceren kıskançlık.
Hocam, doğum günü dileğini söyle.
Bak.
Ve şu an buna yaz.
Söyleyeyim mi? Ay onu yazarsan direkt bozulur.
Şu an.
<laughs> Ne alakam?
Ne alakalı?
Ama bu onun için. Ne yapıyor bu?
<laughs>
Bir planın varsa şimdiden söyle.
Ne yazacağım buna?
Hiç bilmiyorum. Yani bunu ben teklif etmem.
Sinirimi bozuyorsun.
Ben sana bir şeyler yapayım.
Sinirimi.
Bir şeyler mi yapmak istiyorsun?
Orada bak.
Neyse, doğum günün yazık.
Güzel bir şeyler yapalım.
Daha çok bir şey.
Buraya şey yazacağım.
Yani ben zaten kalabalıklıkla başlıyorum.
Çağla'yla bir daha görüşmeyeceğim.
İstiyorsun.
Evet.
Öyle yani.
Dilan'la bir daha görüşmeyeceğim. Bir tek Ceren'le görüşeceğim.
O zaman sizin evde parti.
Bizim evde mi? Annemlerde.
Kes oraları.
Bizim evde olmaz. O zamana kadar zaten hiçbir yer açılmaz.
İyi Dilan küfür etmedi bugün.
Ay sus. Bak bak siz beni dün aramışsınız ya, ben bununla uğraşıyordum ve 2'de girdim mutfağa, 6'da çıktım.
Kızım yanlış Sana bir şey diyeyim mi? Her şeyi Dilan bozdu. Seni arayıp ulaşamamış, ben de merak ettim.
Ben de Beyza'ya kızıyorum biliyor musun?
<laughs>
Diyorum ki niye sürpriz dedin diyorum yani. Şimdi çocuk anlayacak dedim. Anlar yani dedim ama anlamamışsın neyse ki.
Sürpriz deyince dedim ki bunlar bir şey karıştırıyor. Bence Dilan rol yapıyor dedim. İşte stüdyoya gidiyorum, çalışacağım. Hani özel bir şey yapamıyoruz ya pandemi oldu.
Gel.
Hı.
Alma Dilan.
Bu kadar uğraşacağınızı şey yapmadım
Almayayım.
Tam tersi pandemi olduğu için daha çok uğraştık farkındaysın.
yani. Hayır net uğraşırdınız da ama hani şey yapmadım yani.
Ne iyi gelir şu an?
Hani uğraşmazlar dedim yani.
Çok mu ağrıyor?
Saçmalama, daha çok uğraştık pandemi diye.
Geliyor gibi hissediyorum.
Pandemi diyorum Harry Potter'ı getirmişsin şimdi çıkacak orada.
<laughs> Ay düşünsene geliyormuş ağza.
Alma şöyle sen çok eve gittin.
Ben böyle artık orada bayılırım herhalde.
Çok erken daha
Oyuncuları getirmişim
Ben böyle
uyuyamam.
aslında.
Uzan yani.
Bir soracağım, bunu yaparken çektiğim çile gör. Özellikle bak üzerine yazıyı yazarken neler çektiğimi göreceksin.
ya abi ya.
Çünkü o kadar çok gerildim ki çünkü üzerindeki yazıyı yazarken.
Torbaya doldurup delip de yapmadın mı?
Evet ama böyleyim şimdi. Umarım sıçmam. Sonra diyorum ki iyi ki Hedgig yazdı adamı.
Headkick.
İyi ki Hedgig kötü yazmış yazıyı da diyorum.
Headrick.
<laughs> Asla her şey birbirine gitti. İyi ki adam yazıyı kötü yazmış diyorum pastaya. Çünkü ben de asla düzgün yazamadım yani. O yüzden benzedi düzgün yazamadığımız için.
Mertcan artık bir 5 yıl Harrypotter istemezsin aşkım sen.
Evet, başka şeylere yönelebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Evet, vedalaşma kısmına geliyoruz artık çünkü saat 8'i geçti ve herkes evlerine dağılacak.
Aa, örümcek adamlı. Dilan.
Herkes evlerine dağılacak.
Işık. Seninkinin örümcek adamlısı.
Evet.
Ya Erkan çok teşekkürler.
Bu da Erkan'ın hediyesi.
Bak.
Ne kadar samimiyetsiz.
Biliyorum örümcek adam.
Kız dur be.
Samimiyetsiz.
Biliyorum kız, örümcek adam.
Açılmadı.
Evet.
Erkan teşekkürler. Yakında benim doğum günüm var.
Tabii.
<laughs>
Hadi dilek dile ve balonları uçur.
Dilek diliyorum şimdi. O zaman.
Umarım çok güzel bir yıl olur.
Patlıyormuş değil mi orada?
Umarım çok güzel bir yıl geçirirsin ve aşırı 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 mutlu olursun. Tüm dileklerin gerçek olur. Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Bay bay.
Begins my one condition is.